Yola bu kadar erken çıkmak zorunda mıydık? Daha uyku alamadım. Hayatım gitmemiz gereken nereden baksan en az sekiz saatlik yolumuz var. Ben sana söyledim değil mi dün gece erken yatmanı? Ben ne yapayım bütün gece çalıştım. E, iki saatlik uykuyla duruyorum ben. Sen alışıksındır. Tabii canım öyleyimdir. <laughs> Özgür Bey yol macerası var galiba. Müzikler eşliğinde güneşe doğru. Var Aylar'cığım var. Gitmemiz gereken böyle uzun ince bir yol var. Tutma bizi su falan dök arkamızdan. Ezgi Hanım iyi tatiller. Aman yana dikkat. iyi kremlerin bikini yapmasın. İyi tatiller, iyi yolculuklar. Kızgın kumlar, serin sular. Ya yaşıyorsunuz bu hayatı ya. Beni araba tutar. İnşallah iyi kullanıyorsundur. Pardon? Aa ben pardon. Yani senin herhangi bir şey kötü yapma ihtimalin var mı? Bendeki de soru. Affedersin yani herhalde. Ne kadar sürer peki? Vallahi seni hesaba katarsak beş. Normalde yedi sekiz. Ne demek o şimdi? Seni hesaba katarsam falan? Ha yol bir an önce bitsin diye basarım gaza diyorsun. Evet canım öyle bir şey der miyim ben? Sen sıkılırsın diye yani. Seni düşündüm işte hiç inandırıcı olmadı. Ha, olmadı mı? <laughs> hala uyku alamadım. Keşke yola çıkmadan kahve falan isteydik. Ha, senin uykulu halin böyleyse hiç kafeinle ayıkmayalım. Yolumuz uzun, bitmez. Bence de. Ben hiç uykumu falan açmıyorum. Sen ne yolculuk anca uykuda çekilir. Ya sen ciddisin, bayağı böyle bu şekil. Uyuyacaksın, ha? Ayıp be ayıp. İnsan bir co-pilotluk falan yapar. Böyle oynayacağım diyorsun. Peki sen bilirsin. Yedi saat demiştin değil mi? Yok. Ben yedi saat aralıksız konuşabiliyorum. Ben küçükken... Pişman oldum ya tamam. Vallahi kısıyorum şu an. Lütfen. Gerçekten kısıyorum ya şu an. Duygusal tempolu bir müzik açıyorum. Sen nurlar içinde uyuyor. Vallahi bak. Teşekkürler. Bak, kuşu içinde. O Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.